Kan değişikliğinin faydalı olacağını kanaatine getirdik ve e, genç bir hocamızla anlaşarak ne kadar doğru adım attığımızı şu anda görmüş bulunuyoruz. Biz aldığımızda takımın ortalama puanı bir elli üç civarındaydı. Şu anda iki elli üç civarında. E, zaten puanlarla da aldığımız galibiyetlerle de bu fark ortada. E, hoca, hocamızın e, gençliği ve enerjisiyle takımın psikolojik ve e, sportif başarısının sentezlenerek yükselmesinin en büyük sebebi bir, gerçekten inanarak çalışan yönetim kurulu üyelerimiz, iki, hocamız. Üç, şehrimizin itici gücü, valimiz ve belediye başkanımızın yani bu takımı bir dakika bile sahipsiz bırakmamız ve o büyüklerimizin bize inanması, o büyüklerimizin inancının futbolculara geçmesi ve akabinde başarı geliyor. Olay bu.
Başka sorusu olan
Başkanım, devre arasındaki e, kamp süreciyle ilgili bir de e, yapılacak transfer var mı? Durumumuz nedir?
Ee, Çorum maçını düşünüyoruz şu an sadece. Tek hayalimiz Çorum maçı.
Evet.
Transfer vesaire düşünmüyoruz.
Sonuçla alakalı.
Onları ondan sonra inşallah. Devre arası girdiğinde hocamızın raporu doğrultusunda hep beraber değerlendiririz ama biz bizi bize inanan hiçbir kardeşimizi kaybetmek istemiyoruz.
Hocam bu e, Afyonspor'un ürünleriyle ilgili bir projeniz var mı?
Yani onu da unuttum söylemeyi aslında. Ee, Karan, şehrimizin markası Park Afyon'la anlaşmamızı sağladık. Ee, ikinci katta değil mi Eren Bey?
Evet.
İkinci katta ortada bir kiosk tarzı bir standımız olacak. E, otuz metrekarelik. Ee, inşallah bir aya kadar da orayı açmış bulunacağız. Sıcak satışlarımızı, tüm ürünlerimizi, hatta ürün çeşitliliğimiz bayağı bir canlanacak. Yani eldiveninden, montundan, eşofmanından, ayakkabısına kadar orada ürün olacak. Sıcak satışlarımızı orada yapacağız. Online satışlarımızı A B K üzerinden zaten anlaşmamız var. Oradan devam ediyoruz. Buradan da bunu söylemiş bulunayım. Park Afyon yönetimi de gerçekten e, ücretsiz destekledikleri için de teşekkür ediyorum.